Tekrar merhabalar değerli arkadaşlar. Konumuza devam ediyoruz. Şu anda bir değişim gerçekleşiyor biliyorsunuz ve çoğu insan bunun farkında bile değil. Birçok farklı kaynağa göre örneğin Birlik Yasası, Ra malzemesi ve Dolores Cannon'ın çalışmaları, Eckhart Tolle'un çalışmaları, Bashar'ın öğretileri, hepsi ne diyor biliyor musunuz? Şu anda gezegende, şu anda meydana gelen büyük bir değişim var. Şimdi Dolores Cannon'ın malzemesi buna 3D'den 5D'ye dünya ayrımı adını veriyor. Bu diyor ki kelimenin tam anlamıyla gerçekliklerin üst üste binmesi demek. Yani bir dünya var, bu başka bir dünyayla gerçeklik üst üste biniyor. Titreşimimize göre dünyada sanki paralel bir evrende yaşıyormuşuz gibi hissediyoruz. 3D'den 5D'ye kadar bilinç seviyeleri arasında daha da uzaklaşma başlayacak diyor. Şimdi Bashar'ın perspektifine bakıyoruz. O da farklı bir şekilde konuyu izah etmeye çalışıyor. Diyor ki paralel gerçeklik yolları var diyor. Bunu bir tren istasyonuna benzetiyor. Diyor ki farklı raylar üzerinde insanlar farklı trenlere binmiş gidiyorlar. Bir süreliğine beraber paralel giderler. Ama daha sonra raylar giderek ayrılır. Bu paralel giderek açılır. Zamanla bu raylar birbirinden uzaklaşmaya başlar. Yani sen kardeşinle farklı trende olabilirsin ve birbirinden uzaklaşabilirsin. Bizlerin 5D'ye uyumlu gerçeklik rayında olmamız gerekir diyor. Çünkü daha sonra bir trenden diğer trene atlamak zorlaşacak diyor. Yani işin özü şu, içinde bulunduğumuz gerçekliği fark edeceğiz. Eğer bu yeni frekanslara uygun bir gerçeklikse tamamız. O zaman bu konuda ilerlemeye devam edeceğiz. Ama eski dünya düzenine uygun negatif ve kontrol ve güç frekansına uyumlu bir tren içindeysek diğerine atlamamız zorlaşacak. O yüzden şimdi atlamanız lazım. Eckhart Tolle'a gelelim. Diyor ki bu gezegende diyor yeni çıkan bir bilinç seviyesi var ve bizler diyor eğer bu seçime, bu titreşimi seçmezsek, bu geçişe uyumlanmazsak eski paradigmalara bağlı kalırız diyor. Dolores Cannon enteresan bir şey keşfediyor. Diyor ki insanlar derin hipnoz seviyesinde birbirleriyle iletişim kuruyorlar diyor. İnsanların yüksek benliği var. Bu uykuda özellikle ortaya çıkıyor ve bu yüksek benlikleri ve bilinçaltı bilgi vermek için devreye giriyor diyor. Buna kuantum iyileştirme hipnoz tekniği deniyor. İnsanlar derin hipnoz seviyesindeyken hayatları hakkında yüksek benliğin ve bilinçaltının perspektifinden farklı bakış açılarını paylaşabilirler. Örneğin Neden bu hayata enkarnasyonla geldim? Ailem, anne ve babamla ve kardeşimle olan ilişkim neydi? Neden çocukken belli deneyimleri yaşadım? Geçmiş hayat bağlantılarım neler? Ya da hayatımdaki farklı insanlarla olan bağlantılarım neler? Hayatımın amacı nedir? Bunları biliyor musunuz? Uykudayken birbirimizle paylaşım yapıyoruz. Konuşma yok. Bu çok ilginç değil mi? Uykudayken iletişim halindeyiz. Dolores Cannon'un kitaplarında rüyada daha yüksek bilinç seviyelerinde uyandığımız ve farklı şeyler öğrendiğimiz, belki de hayatlarında bu dünyadan ayrılmış ruhlarla buluştuğumuz yazıyor. Ancak her sabah uyandığımızda bunları unutuyoruz. Çünkü sadece beynimiz geçmiş deneyimler ve hafızalar yoluyla algılayabiliyor. Bu yüzden daha yüksek boyutlu bilinç halini yorumlayacak ve bunu yapabilecek bir yolumuz yok bu 3D dünyasında, 3D Matrix alanında. Her gün uyandığımızda bunları hatırlamıyoruz. Bir şeyler oluyor ama hatırlamıyoruz. Ama bunlar bizim varlığımızda kayıtlı, kodlu. Aynı zamanda Bashar da rüyada benzer şeyler yaptığımızı belirtiyor. Bizler geçici insan deneyimleri yaşayan sonsuz ruhani varlıklarız diyor. Fakat bu yaşamda gerçekliği deneyimlediğimiz bir avatar bedeni var ve çoğu zaman bu avatar bedeniyle bir yaşam oyununa geçiş yaptığımızı unutuyoruz. Tüm bu malzemelere baktığımızda yeni dünyanın nedenlerinden biri kelimenin tam anlamıyla bir sonraki bilinç seviyesine evrilmemiz gerektiği. Aksi takdirde kendimizi yok edeceğiz. Kendimizi yok etmiş olacağız. Şimdi bu bilgileri biraz tefekkür edelim. Dilim döndüğünce anlatmaya, açıklamaya gayret ettim. Bir teyidini alalım, bir kaynaklara bakalım. Heyecanımız yatışsın ve bir sonraki videoda buluşalım. Görüşmek üzere.